İyi hafta sonları diliyoruz yolun başındayken programından. Herkese merhaba. Bugün büyük gün, üniversite sınavı vardı. İlk oturum tamamlandı. TYT artık geride kaldı. Yarın AYT var, YDT var. Evet, şimdilik geçmiş olsun diyelim ilk etap için. Yarın için de bol şans dileyelim arkadaşlara. Öncelikle şunu söylüyorum. Gerçekten sınav nasıl geçmiş olursa olsun motivasyonumuzu düşürmüyoruz. Moralimizi bozmuyoruz. Bunun yarını da var. Az kaldı. Sınav maratonunu tamamlayacağız. Heyecanlıyız. Sınavdan çıkan arkadaşlara sıcağı sıcağına sorduk. Ne yaptınız, ne diyorsunuz dedik. Geçen sene biliyorsunuz matematik çok zordu, zorlayıcıydı diyorlardı. Bu sene diyorlar ki Türkçe çok zordu. Paragraflar çok uzundu. Bizim kameraman arkadaşımız Cem de sınava girdi. Cem'den aldık. Geldi Cem. Hani bu arada Cem mesleğini değiştirmek istemiyor. Bizde kalacak, söz verdi. Sadece bir kendini denemek istedi. O da dedi ki çok uzundu paragraflar. Bu zamana kadar çokça sınava giriyorum. Hiç bu kadar uzun paragraf soruları görmemiştim dedi. İşin uzmanına soracağız. Bu sene bir hayli değişiklik var biliyorsunuz. Çünkü 180 baraj puanı kaldırılması ilk defa bu sene uygulanacak. Çok fazla rekor sayıda insan başvurdu sınav için. 3 milyon 250 bin yaklaşık aday sınava başvurdu. Bunların hepsi tabii ki bir takım farklılıklar yapacak bu sene tercih yapacaklar için ama gelin şu günü bir değerlendirelim. Söylediğim gibi sınav sonucunuz nasıl geçmiş olursa olsun bunun yarını var. Yarın içinde şans hala devam ediyor. Buyurunuz efendim, yolun başındayken başlıyor. Uğur Okulları Sınavlar ve Yayınlardan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Adil Kurt bizimle birlikte. Hoş geldiniz Adil Hocam.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Evet, çok heyecanlı bir günde birlikteyiz. Üstelik pek çok da yenilik vardı. Bu sene TYT'nin süresi 30 dakika artırıldı. 165 dakika oldu ki iyi ki oldu. Anca yetiştirdik diyorlar. 200 ve üzeri TYT puanının kullanılması bu kez son kez uygulanacak bu sene. Baraj puanı kaldırıldı. Bu sene ilk defa uygulanacak. Bu kadar fazla yeniliğin ortasında çocukları bir sınava soktuk.
Evet.
Nasıl geçti ilk sınav? Zor muydu, kolay mıydı? Genel bir değerlendirme alalım sizden.
Öncelikle adaylara geçmiş olsun diliyorum. Yarınki sınav için de başarılar diliyorum. Maçın birinci devresi bitti.
Evet.
Devre arasındayız şu anda.
Evet.
İlk devre beklediğimiz kadar sorunlu geçmedi. Yani geçen yıl ilk sınavda öğrenciler matematikte zorlanmıştı ve motivasyonları düşük bir gün geçirdiler, AYT'ye girdiler, AYT'de de tekrar matematikte zorlandılar. Bu bir sıralama sınavıdır. Nasıl sorarsanız sorun bir sıralıyorsunuz. Dolayısıyla soruların zorluk kolaylığının önemi yoktur. Ancak bugünkü sınav öğrencilerimizin bize geri dönüşlerine göre şöyle gerçekleşmiş. Türkçe'de özellikle 7 tane dil bilgisi soru sorulmuş ama paragraf, yorumlama, terim, kelime anlamı, anlam bilgisi yoğun sorulmuş ve uzun olmuş. Şıklarda çeldiriciler olmuş. Öğrenciyi Türkçe soruları, Türkçe sınavı yormuş.
Zorlamış.
Yani sınav bir performanstır. Yani öğrenci Türkçeden başlayıp da yorgun devam ettiyse belki sosyalde zorlanmış olabilir. Türkçenin bu seneki sınavın herhalde en çok zorlayıcı Türkçe sınavı olmuştur.
Belki belirleyici olacak genelde baktığımızda.
Evet, TYT'yi belirleyici kısım olacak.
Şimdilik öyle görünüyor.
TYT %40'tır ama TYT'yi geçen yıl matematik belirlemişti. Ama bu sene geçen yıl Türkçe daha kolaydı. Bu neye göre bakıyoruz? Çocukların söylemine göre değil. Öğrencilerden aldığımız sonuçlar, ÖSYM'nin sonuçlarına göre Türkçe zor zordu ama geçen sene daha kolaydı. Bu sene daha çok zorladılar. Matematiğe gelince, matematik bu seneki sorularda geçen seneden daha iyi sonuç gelecektir. Çünkü sorular yapılabilir sorular var. Rasyonel sayılardan, ondalık sayılardan işlem gerektiren problem kurma ile ilgili sorular var. Bu soruların içerisinde öğrenci okuduğunu net anlayacak. Şimdi şu çok önemli. Soruyu okuyorsun matematikte anlaşılması güç oluyor. Yani matematiği sorgulamıyorsun. Sen orada başka bir şey sorguluyorsun. Bu doğru değil. Çocuğa matematiği sorgulayacak bir bilgiyle soru sorun. Yalın, Türkçesi çok net, açık olmalı. Çocukların bize söylediği geçen seneki o anlaşılması güç olan soru modeli fazla olmadan denklem kurarak yapılıyor. Matematikteki bazı soruların öğrencilere zor gelmesinin temel nedeni lise sondaki öğrenci ilkokul kafasıyla soru çözüyor. Değişken vermiyor, modellemiyor. Lisede modelleme öğreniyor, değişken öğreniyor.
Tabii, tabii.
O değişkenle soru çözmesi gerekiyor. Bir liselere hazırlıkta da değişkenle soru soruluyor, üniversite hazırlıkta da.
Evet.
Öğrenci değişkeni de 7. sınıfta öğreniyor. 7'den sonra bütün 9, 10, 11'de.
O 7-8 çok kıymetli değil mi? En kıymetlisi.
Evet, yani ilk başlangıçtır. Yani somuttan soyuta geçiş devresini iyi yaparsa öğrenci eğitiminde, matematik eğitimini yaparken teorik işlemeli.
Evet.
Yani bir soru çözerek, sabahtan akşama kadar soru çözerek bir yere gidip de matematikten başarılı olması mümkün değil. Dolayısıyla öğrenci eğer eğitimini düzgün yaptıysa, kitap okuduysa, farklı farklı kısımlar yaptı, makale yazdıysa, makale okuyarak ya da bir kompozisyon çalışması yaptıysa matematikte bile etkilidir.
Şu söylediğiniz şeyler aslında bizi seneye sınava girecek ve izleyen arkadaşlar için de çok kıymetli. Çünkü şu an sakinler, diğerleri kadar telaşlı değiller. Sakin sakin dinlesinler bizi.
Evet.
Onlar için de önemli değil mi bu uyarılar aslında? Hazır bu kadar süre varken.
Evet, yani sınav hazırlanan bir öğrenci mutlaka kitap okumalı.
Mesela bugünkü Türkçe'de öğrenci diyor ki bazı terimler var ki bu terimleri ben hiç bilmiyordum. Öğretmen bana yazdırdı. Yazdırdığı için o anda bana o kelimenin anlamını gördüm, çözdüm, çok mutlu oldum. Türkçe öğretmenlerin önerileri şunlar. Öğrenci bir kitap okuduğunda terimi anlamıyor ise onu bir defter yapsın, o terimi yazsın. Ben bu terimin anlamını bilmiyorum. Bu terimin anlamı ne okuduğum yerde bilmiyorum. Altını çizsin ve evet, araştırsın.
İzini sürsün ve öğrensin.
Yani eskiden ansiklopediye bakarak bilgi araştırılırdı. En kalıcı bilgiler onlardı. Bunları net olarak bilgi yanında kelime altyapısı çok önemlidir. Matematikte de bazı terimler vardır ki çok zeki insan vardır, matematikten tam yapamaz. Çünkü o matematiksel terimleri bilmiyordur. Ona göre matematik ve Türkçe dersindeki yorumlar genellikle bu şekildedir. Sosyale gelince, sosyal bu sene de geçen yıla benzer ama felsefe de felsefi terimleri bilmesi gerekiyor. Yani herhangi birisi o soruyu okuyarak mantık yürüterek yapamaz. Mutlaka felsefede bu terimlerin anlamları ne anlama geldiğini bilmesi bir iki tane soruda zorlamış. Tarihte ise bir iki soruyu zor sormuşlar. Diğerleri de tarih bilgi ve yorum ve tarih coğrafya birlikte tasarlayarak soruyu sormuşlar ki çok güzel bir analiz yapmışlar. Gerçekten okuluna giden, okulunda işlemlerini düzgün yapan, araştırma yapan bir öğrenci için iyi analiz yapılmış.
Tamam.
Coğrafyada harita okur yazarlığı çok önemli. Bizim ülkemizdeki öğrencilerde genellikle istatistik okuma, bir grafik okuma kavramı maalesef zayıf. Son yıllarda şu an 7-8'deki çocuklar daha iyi.
Evet.
Lise çocuklarındaki
Bunun çünkü farkında olarak artık yetiştirmeye başladık. Çocukların da algısı bu yönde olmaya başladı.
evet, müfredata bağlıdır. Şu anki lisedeki çocuklar ilkokuldaki şu anki müfredatla aynı değillerdi.
Evet.
Şu anki müfredatta istatistik ve grafik okuma çok ön planda, olasılık çok ön planda. Dolayısıyla öğrenciler birkaç yıl sonra bizim daha iyi gelişecek. Bu konuda gelen öğrenciler daha iyi olacaktır. Felsefe dersinde böyle olduğu gibi tarihte oldu, coğrafyada oldu, din kültürde bu sene 2-3 tane soru çok zor sormuşlar. Her sene din kültürü...
Ya olur muydu bu? Yani din kültüründe hiç ben zordu diye bir şey hatırlamıyorum.
Evet, din kültürde bilgi ağırlıklı ve din kültürlü belki de sosyal belirleyen din kültürü ve felsefedeki bir iki soru olacaktır.
Bu yeni bir durum değil mi?
Yani sosyalin netlerini etkileyecek bir kısım olacaktır. Fen bilgisinde, fizikte son yıllarda çok güzel iş yapıyorlar. Yani günlük hayatta bağlantılı temel fizik bilgisi, temel fizik bilgisiyle birlikte bağlantı kurarak, yorum yaparak matematiksel işlem yaptırmıyorlar.
Tamam.
TYT fiziğinde matematiksel işlem yok. Tamamen fiziksel bilgiyi, fiziksel bir terimlere göre yorum yapmak. Kimya da bu şekilde. Kimyanın da altyapısında geçmiş yıllardaki soruların benzerleri, biyoloji de aynı mantıkla devam edilmiş. Yalnız felsefede geçmiş yıllarda 10. sınıfta sorduğu gibi bu sene 11'de de sormuşlar. Matematikten 11'den de soru sormuşlar. Ve böylece sorular Aslında ben 83'ten beri bu dünyadayım ve öğretmenlik yaptım, öğrenciyi sınava hazırladım.
83'lüsünüz değil mi hocam? Bu dünyadayım dediniz.
1983 mezunuyum.
<laughs> Hayır hayır, 1983'ten beri bu dünyadayım deyince 80 çok gençsiniz.
Yani hayır, 1983'ten beri öğretmenliğe başladım.
<laughs> Espri yapıyorum, evet.
Öğretmenliğe başlayarak bu çocuklarımla çalıştım.
Evet, yıllardır evet.
Sınavı 74'te başlayan bir sınavı inceledim ama 83'ten beri her sene yaşadım.
Evet, evet.
Geçen yılki sınav sağlıklı değildi. Bu seneki sınav, geçen yılki sınavda eleştirdim.
Geçen yıl çok zordu, çok zordu. Her anlamda çok zordu.
Şöyle söyleyeyim, bir sınavı yaparken önemli olan şudur. Siz doğru ölçeceksiniz. Doğru ölçmek için ÖSYM 30 dakikalık bir zaman verdi. Bu çok yerinde bir karardı. 30 dakikalık zaman çocukları rahatlattı.
Tabii.
Eğer 30 dakika olmasaydı şu anda Türkçe'de birçok öğrenci çok zorlanacaktı. Bir de sınav formatı çok önemli. Türkçeden başladığını düşünün. Yetiştiremedi. Ondan sonra sosyale de panikliyor. Sonra matematiği panikliyor ve o panikle okuduğunu anlayamıyor.
Tabii.
Okuduğunu anlayamadığı için o çocuğu doğru seçmiyoruz.
Hocam şunu unutmak istemiyorum. 200 ve üzeri TYT puanının kullanılması bu sene son kez uygulanacak. Bu bazen karıştırılıyor. Bu baraj puanı değil mi falan diyorlar. Değil değil, bu başka bir şey. Nasıl bir şey bu Adil Hocam? Bize bir anlatsanıza bunu.
Şimdi son 3-4 yıl içinde 200 puan, yani 3 sene önce, 2 sene önce ya da geçen sene 200'ün üzerinde bir puan aldığınızda isterseniz bu sene o TYT'ye girmeden o puanı kullanabiliyorsunuz. 400 puanını alıp onu kullanabiliyorsunuz. Bu öğrencilerde şuna gitti. Maalesef eğitim bir bütündür. Öğrenciler 12. sınıfta TYT çalışayım. Hatta bunu bazı kurslar bu şekilde öğrencileri yönelttiler.
Mezuna bırakayım diğerini diyor değil mi?
Ben diyor TYT'yi 12. sınıfta çalışayım, mezunda da AYT çalışayım.
Öyle bir şey olur mu?
Bu mantık, bu öğrenci için son derece tehlikeli. Çünkü eğitimi bir bütündür. TYT'de konu yoktur. AYT'ye çalışırsan TYT'yi öğrenirsin. Bu öğrencilerde hep başarısız olmuştur. ÖSYM aslında biraz TYT yükünü azaltmak için iyi niyet olarak yaptığı bir şeyde baktı ki büyük bir çoğunluk öğrenci TYT'ye giriyor, AYT'ye girmiyor ve bir yıl sonraya kalıyor. Bu sene kaldırdı. Yani bu sene çok iyi, çok doğru bir karardır.
İyi oldu o zaman.
Yani eğitimde önemli bir noktalardır. Bu kararlar belli tartışmalar sonrasında alınıyor ve çok doğru ve yerinde olan bir karardı. Yani öğrenci önümüzdeki sene bu seneki TYT'yi kullanamayacak. Bu yıl geçen yılı kullanacak ama bu sene bitti. Önümüzdeki sene TYT sınavına da girecek, AYT sınavına da girecektir.
Buna dikkat etsin. Peki tartışmalı soru, sürpriz gerçekten hani çok şaşırttı bizi. Hiç de beklemiyorduk sürprizleri. Bu söylediklerinizin dışında neler var?
Şu ana kadar söylenen bir şey yok. Bana işte Türkçe'de bazı terimler var. O terimleri öğrenciler ilk defa duyduk demişler. Yani kelimenin anlamını bilmiyorlar. Belki ben 9. sınıfta milli eğitimde görmedim bu kelimeyi, bu kelimeyi duymadım diye söylenenler var ama soruları görmediğimiz için tam yorum yapamıyoruz.
Var mı hiç birkaç terim aklınıza kalan?
Yani ben Yeknasa kelimesi, yeknasa kelimesi tek düze olduğunu öğrenci o arada bilmiyorsa yapamaz.
Ne kelimesi hocam? Yeknasa. Bilemeye de bilir yani. Şimdi düşündüm de yeknasayı.
Yani çok o Türkçe öğretmeninin o kelimeyi ifade etmesi. Çoğu öğrenci bana diyor ki öğretmenim bana bunu öğretmeseydi aklımda kalan oymuş, ben bunu sonuca gidemezdim diyor.
Bilemeyebilir yani. Biliyor musun? Biliyor musunuz? Siz bilir misiniz? Bir de sınav esnasında düşünün.
Yani tabii sınav esnasında onu düşünmez.
Zorlayıcıymış. Evet.
Eğitim, sınavda dil çok önemli. Eğitimde de dil önemli. Yani ne öğrenirsin? Matematik öğrenirken önce matematik dilini öğrenmelisiniz. Fizik öğrenirken fizik dilini, felsefe için felsefe dilini öğrenmelisiniz. Bu sınavın aslında bence çok sağlıklı bir sınav yapılmış. Esas bizim bu sınavı şu anda öğrencilerimiz dinlemese de olur. Bence bu sınavı kapatmaları lazım. Esas önemli olan %60 etkileyen, tercihte etkili olan kısım yarınki AYT sınavı.
Yarın. Yarın. O yüzden nasıl geçerse geçsin bugün, değil mi? Sakin sakin dinlensinler, yarına hazır hale gelsinler ve yarın yeni bir gün.
Evet. Evet. Ben velilere ve şunu söylemek istiyorum. Lütfen çocuğunu kaç net yaptın, kaç yanlış yaptın, İşte amcanın oğlu şunu yaptı, sen bunu yaptın.
Yok.
Bunlar hiç konuşmasınlar, çocuk da bunu konuşmasın, çıksın yürüyüş yapsın ve ne istiyorsa onu yapsın. Yani uyumak istiyorsa uyusun. Yani yemek yemek istiyorsa yemek, ne istiyorsa onu yapsın. Ama yarına kendisini mutlu etmek istiyorsa AYT'de şöyle bir şey vardır. Bir bilgiyi hemen öğrenemezsiniz. Eğer biraz motive olmak istiyorsan iyi bildiğin konulara göz at. Ben buraları çok iyi biliyorum. Hiç bilmediğim bir konuyu açıp da ben bu konuyu bilmiyorum, yarın ne yapacağım endişesine kapılmadan günü geçirsinler.
Kapılmaz.
Yarınki sınav tamamen bilimsel bir bilgiye dayalı, bilen yapar. Yani matematikteki belki de çok zeki çocuğu önüne koyun. Eğitim almıyorsa o soru yapamaz. Zeka ölçmüyor. Tamamen bilgi ölçüyor.
Tabii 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 tabii.
Dolayısıyla öğrencilerimiz bugünkü aşamaya geçtikten sonra yarın çok daha rahat edecekler diye düşünüyorum.
Bildiklerini yapabilmeleri için de işte o böyle bugünü nasıl geçirdikleri, sakinlikleri, psikolojileri, bu çok önemli.
Evet. Evet. Evet.
Herkes kendini de tanıyor, değil mi?
Evet, evet yani.
Yani bu nasıl geçirmek istiyorlarsa bugünü kendilerini çok zora sokmadan, kıyaslamadan, sağa sola arayıp şu soruyu nasıl yapmıştı, hay Allah bir soru daha kaybettim diye şu an puan hesaplamanın lüzumu yok, hala devam ediyor maç.
Evet. Aynen. Maç bitti.
Yani yarını var bunun, yarını var.
Yani sen de daha maçı başlayamazsın. Yarınki maçta senin artık onu unut.
Öbürü gitti artık.
Ben antrenörlerin çok güzel bir şeyi vardır.
Yani.
Maçtan sonra çok güzel. Bu maç bitti. Önümüzdeki haftaki maça konsantre olduk. Gerçekten daha konuşmak istemiyorlar sporcular. Bu çok güzel bir şey. Yani yarından sonra istediklerini esas yarından sonra, esas maç yarından sonra başlıyor.
Öğrenci 8 ay çok iyi çalışıyor. Sınavdan sonra unutuyor, tercihe 2 gün kala tercih çalışıyor. Esas çalışma yarından sonra aldığı puan doğrultusunda hangi meslekte, hangi ilde, nerede okuyacağını araştırmalı, görmeli, ona göre de tercih hazırlığına başlamalıdır diye düşünüyorum.
Evet, şimdi son saniyeler. Baraj puanı kaldırıldı. Giren kişi sayısı sınava daha çok olacak. Daha çok kişinin puanı oluşacak. Bir yandan da daha fazla üniversiteli olacak, değil mi? Yani öyle görünüyor. Şansları da yüksek.
Elbette ki üniversitede fazla olacak ama şu vardır, yani ilk 400 bin, 300 bin arasında bir farklılık olmayacak. Yani çok tanıdığım belli bir yaş üzerinde 88 yaşındaki amca sınava girmiş. O 30 ile 88 yaş arasında çok öğrenci var sınava girmiş. Onlar biz bir sınava girelim ne olursun diye merak ettiler. Belki de yarın girmeyecek büyük bir çoğunluğu.
Evet, evet.
Yani onlar bizim çocuklarımızın moralini bozmasın. O değişmez.
Bakmasınlar. Tamam.
Yani sıralama sınavında onun hiçbir etkisi yok. Hatta çok iyi oldu. Neden iyi oldu? Şimdi üniversitelerde kontenjanlar var. Bu kontenjanların boş kalıyordu.
Boş kalıyordu.
Bu ülkemiz için de zarardı, üniversite için de zarardı, okumak isteyen de zarardı.
Bu da şu anda önlenmiş oldu.
Bence son derece doğru ve güzel karardır.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Uğur Okulları Sınavlar ve Yayınlardan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Adil Kurt bizimle birlikteydi. Peki sınavlarınız çok güzel geçti. Hayaliniz üniversitelerin kapısından içeri adım atmanız. Peki üniversiteye girdikten sonra neler olacak? Şimdi onu konuşacağız.